Evet. Talhe'nin malikanesi. Bizim Dağ Aslanı villasına gidiyoruz. Talha'nın aşağıdan gidiyoruz. Bakınız. Talha'nın gizli zeytin kaçakçılığının olduğu yer.
Spor niye ağırlık Bunu yapacaksın.
Ve burada.
Üç lira
Düşmüştü ama. Ben aldıktan sonra.
Yapacaksan bunu yapacaksın. Böyle resmi çekeceğim. Abi,
Semih abi bacak da var bak orada. Ayaklarını şuradan geçiriyorsun, bacak çalışıyorsun.
abi sanki ağırlık noktası tam dengeli değil ya bunun, baksana. Bora, Bora abi senin için kanat kasları yapıyor.
Aga tam dengeli değil ya bunun ya.
Bak.
Abi, abi tam dengeli değil ya sanki ya. Bak.
Baksana oğlum, götüm kayıyor, şurası kayıyor bak böyle.
E, kaygan olduğu için ağırlığa koy ayağını altına.
Ağırlık.
Sems bir basar mısın? Bir lütfen basar mısın?
Sems bas!
Bas Sems.
Bas Sems!
Hile yapıyor, hile yapıyor.
Bas! Bas! Bas!
Yeter.
Sems bir de ağırlık kaldırır mısın abi?
Sems yat hemen, yat hemen.
Yat hemen oğlum, yat hemen.
Bench press, bench press hemen hemen.
Bench press, bench press.
Ben sana müzik de açayım abim.
Hadi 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 oğlum, hadi lan.
Ben bench press yapmam.
Hadi oğlum hadi lan.
Hadi abi.
Bir bench press.
İmkanı yok.
Tamam ağırlığı al o zaman sadece. Şöyle gö göğüs yap, sadece ağırlığı al. Şöyle göğüs.
İmkanı yok.
Hadi yap ne olur sen.
Aga ver dumbbell'ı ver.
Oğlum adam mekanı kurmuş. Bak.
Abi daha ne yapmak istiyor?
Bak. Bas Sems. Bas Sems.
Daha ne yapmak istiyor?
Hayır oğlum o şeyi yap.
<laughs> Oğlum beni, beni niye video çekiyorsun?
Böyle yapıyordun ya.
Psikopat mısın?
Oğlum seni çekiyorum video hadi.
Hayır.
Gel gel ip atla istiyorsan.
Ben atmıyorum.
Ben maksimum beş falan yapabiliyorum arda arda.
Bahadır.
O ben yüz iki yüz tane yapıyorum.
Nasıl atlandığını bilmiyorum hala ama.
Ben iki üç farklı şekilde aynı anda atlıyorum. Tek ayak, çift ayak aynı anda.
Şuraya hemen.
Hadi baba bastın.
Burada çarpmaz.
Oğlum burada olmaz, burada olmaz. Gel dışarıda yap.
Şu bu dumbbell kaç kere dediydin sen bana?
Ne?
Bu dumbbell'lar kaç
dokuz
O sekiz dokuz.
kere?
on kilo bir tanesi, on yirmi kilo toplam. Buradan mı atlıyorsun sen ilk? Şu.
Dışarıda ya. Bunun ne olduğunu çözemedik hala.
Ben atlıyorum.
Ne?
Babam arkadaşımdan getirmiş. Arkadaşı vermiş biz kullanamıyoruz diye.
Dur aç.
Siz de kullanamadınız.
<laughs> Biz de kullanamadık, alın bari siz. Ne bu?
Senin için çok ne yapıyor mu?
Anlamadım. O yok. Bak ne var abicim?
Nasıl yok?
Hammer curl var. Barbell curl var. Ama barbell yerine şey yapıyorum. Squat yapıyorum. sekiz çarpı dört. Dumbbell curl var. Sonra cable rows var.
Bekler çok ağır, bekle.
Cable yerine normal row, row yapıyorum dumbbell'la.
Atlarım ben bunu.
Atla atla atla.
Abi sen bana İngilizcesini söyle, ben İngilizce bilmiyorum.
Kürek çekiyorum yani.
He.
Row kürek çekmek.
Şunla
Valla ben bunu atlarım ha.
Aga ben, aga ben İngilizcesini bilmiyorum, Türkçesini söyle bana.
Ağır başa.
Aga row kürek çekmek. Rowing.
oh.
Aga ben İngilizcesini bilmiyorum.
Mangal. Mangal zamanı beyler.
Hayır değil.
Oğlum bir kere bas. Bir kere bas.
Hadi sen yap bir kere bas hadi.
Bir kere bas.
Aga o benim için ağır, ben hiç bench press yapmadım.
Lan bunu kal, bu yirmi beş kilo, bunu da kaldırırsın.
Normal şöyle yap. Normal şöyle yap. Ön kol çalış. Neden?
Ne oluyor lan?
Yapıyordun ya ben gitmeden önce. Niye?
Video, video ama ne
Abi video oğlum anı hatıra olarak onunu sikeyim.
Adamlar bas veriyor bir de buraya. Oo.
Hadi oğlum gaza geldin, yaptın, bastın, sen bastın lan. Oğlum hadi lan.
Bahadır'ı çekip atlıyor.
Bahadır'ı ip atlarken çekiyorum bak.
Böyle, böyle mi?
Çek Baho. Bas Baho.
Aa.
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 Bu burayı kapatıyor mu? Karşıyı kapatıyor mu burayı komple?
Kışın kapatıyorum.
Karşıdakiler görüyor ya.
Tek ayak.
İndiriyorum ya, full açık değil. Ama buraya kapı gelecek.
Baho'nun.
Sineklik falan buralar açılacak.
Atlayabilir miyim dedi yanımdayken?
Şu
Atla.
Nasıl atlayayım?
şey açılacak, bir pencere olacak.
Arkamdan mı çekiyor?
Burayı siyah zemin yap o zaman.
Evet. Baho'nun saç kesimine dikkat çekiyoruz.
Sonra vantilatör gelecek şu köşeye.
Yapıştır Baho. Müthiş bir atlayış.
Vay adam nasıl atlıyor.
Alışmam lazım.
Tamam ya, sana bench press yeter ya.
Bu, bu biraz küçük geldi.
Alışmam lazım.
Hocam.
Hammer dediğim şey çekiç demek.
Ha.
Yani az önce sizin böyle kaldırdığınız.
Evet yaptım ya şey.
Barbell dediğim bar işte.
Kolları şunu yaptım zaten yani.
Bu.
O kadar.
Ama bunu yapmıyor.
Niye?
Bunu yapıyor.
Onunla başlaman lazım.
Hayır yok, bunu da yap bunu da yapıyorum ama bunu yapmıyorum.
Oy.
Dumbbell, dumbbell curl'ü böyle yapmıyorum.
Onu, onu şeyde yapacağım. Bak bununla başlayacağım. En sonunda av- şey dizinin içinde bir şöyle yapıyorsun ya oturarak.
Bahadır bitti.
Onu yapacağım.
Bunun yerine dört çarpı sekiz squat var.
Ha.
yirmi kilo.
Ha.
Ee, kürek var ama oturup yapmıyorum.
Ha.
Götüm kayıyor benim de parkeden. Bununla çekiyorum.
Yoruldum bayağı.
Dumbbell alıp böyle açıp kapatıyorum.
O yatarak.
Burada. Ha. Sonra yatarak
Dumbbell fly. Sıkıştıralım adam daha ne istiyorsun bak sen sonra.
işte bench press var. Yakın tutuş bench press var. Deadlift var. Türkçesi ölüm kaldırışı amına koyayım. Bunu mu söyleyeyim sana?
Ne yapıyor?
Sonra triceps push down'umuz var. O, onun da meali bu.
Aşağı ittirme. Aşağı ittirme, anladım.
Ananı sikeyim, bu çok ağır.
Ama onu o kadar yukarı kaldırmayacağım biliyorsun değil mi?
Oğlum bununla yapamam ki zaten. Bununla şu an göstermek için.
Şurası doksan derece olacak, geri indireceğim. doksan derece olacak, geri indireceğim.
Oğlum onu zaten bununla yapıyorum.
Ne olacak?
doksan derece olacak, geri indireceğim. doksan derece.
Bak Sems abi ayağa
Abi onun ayarlarını bir indirsene bir. Ay ayarlarını bir azalt, nasıl azaltılıyor?
Osurdu. Osuruyor aga.
Osurma esprisi. Bak.
Onun ağırlığını bir indir
Ananı.
Bas bo bas bo.
bakayım.
Yoruldum biraz.
Oğlum ya ben kimse basmıyor abi.
Onun ağırlığını bir indir.
Belki bunu kaldıramam ki, bilmiyorum kaç kilo.
Kaldırırsın ya.
Yat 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 baba.
yirmi beş kilo falan. Kaç aldın Semih
Bir tane yaparım ama.
Bir tane yap.
şu an?
Bir tane yapayım.
yirmi beş kilo.
Bir tane yap.
İki tık indir.
Belki iki senin için hadi arada.
İki tık indir bakalım.
Hadi lan hadi lan iki senin için lan.
Şu an on beş kilo.
Bas baho.
Bak. Kaldır götünü.
Buradan mı tutuyor?
Götünü kaldır kaldır kaldır. Şuranı hayır gitme o tarafa gel. İyice ger buranı. Sadece buranı kaldır. Tavana doğru çık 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 çık. Çıkabildiğin kadar çık oğlum.
Niye oğlum, niye öyle yapıyor?
Şuranı gergin tutman lazım bunu yaparken.
Be belini çukur.
Ama bacağım kısılıyor öyle yapınca.
Bacağınla beraber kalk zaten.
Ya böyle kaldırsam olmaz mı?
Olmuyor olmuyor abi.
Bu yetersiz.
Baho sen bildiğin gibi kaldır.
Olmuyor diyor.
Kaldır bildiğin gibi kaldır.
Sakatlan.
Buradan mı tutacağız, burada içten mi dıştan mı?
Ya sonra alırsın.
Tam ortasından tut onu.
Mesela yaptıktan sonra ilk önce göğsünü al. Nereden tutacağını
Yani
Yardım et, yardım.
ayarlarsın.
şuralardan mı tutacağız, ne?
Hayır hayır içeriden.
Buradan.
İçeriden. Önce al göğsünü ayarla bir. Çok ağır değil.
Tamam.
Ayarla nereden tutacağını. Tamam başla. Bir.
İndir.
Oğlum ben bunu ben bayağı yaparım yalnız.
Değdir değdir. Yapılır yapılır ağır değil.
Senin için iki dedi. Ailesi ve arkadaşları için dudağı titriyor. Daffy Duck gibi titriyor dudağı.
Yavaş biraz daha yavaş. Yavaşlayınca yapamıyorsun çünkü.
Ad adam, adam.
Şuraya bir gel. Şuraya bir gel.
Ya oğlum bu açı ne?
Bakayım.
Bunu nasıl koyacağız ya?
Ha, öyle koyacağım. Ayarla ayarla ayarla. Arkadaşlar şimdi bir de ben basayım sizin için.
Dikkem.
Ya bas tabii, e, e, iyi dinletler bir yere gitsin.
Ne yaptın lan Bora?
<laughs> Görsün vallahi atarım WhatsApp'a görürsün.
Ha?
Sen de yap.
Sizin için basıyorum arkadaş.
Zoom mu yaptın yüzüme?
Hayır, kesinlikle öyle bir şey yapmadım bu arada.
Bak bu çok iyi ya. Ben bunu seviyorum.
Yattım baba bak. Şöyle kalkıyorsun, şuranı kastırıyorsun.
Oğlum ne oluyor?
Ee?
Şöyle bak, şuran böyle kalıyor.
Tamam.
Ondan sonra alıyorsun. Ana oynamaya başlamış ya.
Sonra indirmiyorum değil mi? Hep öyle kalıyor.
Nereden tutuyordum ben bunu? Böyle basıyorsun işte.
Ha, yani orası hep öyle kalıyor benim.
Evet. Set boyunca böyle.
Evet, Azgın Boğa otuz bir üç lira yollamış.
Toplu basış.
Ne toplu şimdi?
Abla memelerin güzel demiş. Teşekkür ediyoruz.
Oğlum oynuyor bu, nasıl koyacağım?
Teşekkürler baba. Aga yardım edeyim.
Oynuyor bu mu? Oy oynuyor bu nasıl koyacağım mı?
Hayır, dam ağırlıklar oynuyor.
Cu bu şey kaç? Şurası kaç oluyor?
Abicim beşte ise yirmi beş kilo falandır.
Aga şuraya taktım.
Burada biraz da sen yap ya. Hep, hep bizi çekiyor.
Bak bak bu çok iyi. Cu bunu yapalım mı?
Oğlum ben spor mu yapıyorum? Siz yapıyorsunuz sporu.
Vallahi çok güzel.
Ben yapıyorum iki aydır, üç, üç aydır.
Ben yapıyor mu bir haftadır? Yapmıyorum.
Niye?
Bir tek Semih yapıyor en çoktu.
Aşağı gelmeye üşeniyorum.
Bu ağır oğlum, bunu bir indir, bunu bir indir.
Ben iki aydır spor yapmıyorum, üç aydır.
Bunu indir, bunu indir. Bu ağır bu.
Ağır tabii. Kaç bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz de kırk. kırk kilo falan amına koyayım senin.
Aga kırk da götüm kayıyor.
Oğlum böyle yapma, düz otur ya.
Ne?
Düz otur ya.
Aga normalde sen bunu böyle yapıyorsun.
Hayır, ben düz oturup yapıyordum. Sonra bıraktım yapmayı.
Bak bunu böyle yapmam lazım.
Hadi hadi baba, hadi hadi hadi.
Çalıştım.
Açtım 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 açtım. Ben de şuna oturayım.
Kanat kasları çalışıyor.
Start'a basıyorum. Bir de altı yapalım.
Bunu çıkarsam gözüküyor mu?
Niye gözüküyorum ben?
Ne oluyor oğlum buna?
Aa.
Hızlanıyor mu?
Kılları zoom yapma lan.
Şuraya bir yakın çekim alalım.
Hayır.
Ama şeyde yokuş yukarı sadece.
Bak.
Abi teknoloji ya. <laughs> Squat yapıyorum, götümü göstermiyorum.
Atletten şöyle. Ne yapıyor lan? Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Bu teknoloji Semih.
Bak. Atleti çıkarıp şöyle sıktığımda kanat kasları çıkıyor.
Şu kadarcık falan.
Çıkıyor ya, o kadar rahat çıkıyor.
Çıkıyor canım, çıkıyor.
Ben de Semih hastalığına yakalandım. Her böyle dört setten sonra getirip bakıyorum koluma.
<laughs>
Şimdi hastalığı.
Ama ama her birden sonra bakmıyorum.
Oğlum benim hastalığım değil, spor salonundaki çocuklar da öyle. Herkes öyle yani, yapan öyle yapıyor.
Abi biz öyle değildik değil mi Bahadır?
Doğru doğru.
Yapan öyle yapıyor.
Kaslarını gösteriyorum.
Belimi acıtıyor. Gel Semih sen de yap. Ha gel buraya gel.
O bir yere bastım.
Ne o?
Ne?
Gel gel sen yap. Gir içine.
Hayır oğlum.
Gel gel sen yap da ben seni çekeyim.
Oo, Bora'nın götü zoom.
Hayır be.
Sıra bende.
Oğlum bu ne?
Gir içine.
Beni almaz ki.
Alır alır.
Bora boynuna mı yapacaksın aga?
Oraya bir de ben geriye doğru düşmeyeyim.
Oğlum ben buna yapamam.
Sen gir o zaman.
Ne yapacağız biz bunu anlamadım.
Ben buna giremem. Nasıl gireceğim?
Aga beline indiriyorsun. Ya şişman herif.
Hadi indir.
Şişman herif hiç uğraşma.
Aga sen alttan giysene.
Oha çok büyük senin sırtın.
Çok çok büyük oğlum benim sırtım.
Adamın sırtına baksana, yanmış zaten.
Gir sen gir.
Ee?
Bas bire. Kıvır Sems, kıvır kıvır.
Aga bu ne?
Boşalıyor bir anda sen kabul.
İki dakika olmuş, kapatıyorum onu.
Tam belimde mi bu, emin misin?
Nerene sokarsın?
Götüne indir, götüne.
Dur daha değil daha değil. Hayır hayır yapamam.
James götüne indir.
Yaparsın yaparsın.
Yapamam.
Oğlum bu ne lan, bunu Ronaldo...
Koştur koştur.
Stop stop.
Hayır hayır.
Ya.
Oğlum ama uçar uçar amına.
Aga bunu Ronaldo yapıyordu en son. Bunu karın kası için yapmam lazım ben.
Her şeyi biliyor bu adam ya.
Gel.
O adam bilmediği şey yok abi bu adamın ya.
Çalıştır, çalıştır.
Oturacağım ben.
Kar karın kası.
Teknoloji.
Kıvır. Semih hala bak karın kasına falan bakıyor.
Kol kol abi adam. Yürüyen ayna amına koyayım.
Beyler yüzde yüz orijinal yüz lira. Karın bölgesindeki yağları yakıyor.
Yanında zayıflama şeyi hediye.
Yanında zayıflama şeyi.
Bahadır yap da bir karnın kendine gelsin.
Yapayım.
Biraz titriyor ama bu uzun süre yaparsan şey olur.
Canımı acıtıyor benim uzun süre yapınca.
Boynundan mı geçirdin? Ha, böyle boynundan aşağıda.
Kaşılandı lan.
Bir de ben yapayım.
Aga şu şartları kesersek yürüyüş bandındaki bu yine çalışır mı?
Ayağından mı girdin?
Zannetmiyorum.
Gir aga.
Nasıl yaptın?
Aga ister üstten gir, ister alttan gir.
Üstten girersin sen. Hah.
Kaşılandı oğlum, karnım kaşılandı lan.
Hah. Ben girerdim ama.
Bu çok kötü gıdıklıyor.
Evet, evet.
Çok, çok kötü gıdıklıyor. Ters taraf.
Şöyle çevireyim.
Gıdıklıyor.
Evet evet Ronaldo böyle yapıyordu bak. Ronaldo böyle yapıyordu.
Nereden başlıyor tam? Buraya mı basıyorsun?
Aga bire basın yani pek fazla bir opsiyon yok zaten. Bire basıyorsunuz.
On off.
Mangal mangal mangal. Kendini ileri doğru ittir, ileri doğru senin göbek.
Oğlum bununla çok güzel un elenir amına koyayım. Sallıyor böyle. Buraya getir, eleyeceksin.
Tombul tombul memeler tombul tombul.
Sana diyor.
Bana diyor galiba.
<laughs>
Cu abi sen bunu şimdi nasıl yapıyorsun onu söyle bana.
Bak abicim omuz da yapıyorum direkt.
Hayır şunu şunu. Bunu.
Onu yapmıyorum artık. Onu şuradan falan tutup yapıyorum.
Bu ne oğlum? Şurada tutmam lazım.
Buradan tutman lazım.
Ya Semih farklı tuttuğunda farklı yeri çalıştırır abicim zaten.
Aga bu böyle olmaz.
Ama bu olmuyor evet, o yüzden bıraktım.
Bunu ters oturmam lazım.
Talha sen buraya kaç para yaptın toplam? Şu eş spor aletleri yani kaç para?
Bu zaten geçmişte vardı.
Kaç paraya aldınız? Hatırlıyor musun?
Şu an
Zamanında iyi paraydı bu ya.
Şu anda da iyi.
bin yüz falan.
Şu anda iyi paradır. Bir dört, dört, dört beş milyar var
Evet bu bin yüz diyelim buna.
üç milyara bulursun, üç milyara bulursun.
mıdır?
Bakarız az sonra.
Tamam.
Bak bu bin yüz lira.
Ama o zamanın parasıyla, ben şu, şu zamanın parasıyla diyorum.
Ha, işte bilmiyorum.
Ya toplasak.
Eskiyi hesaplayalım önce.
üç, üç katı.
bin yüz. Bu o zaman da üç bindi. üç bin.
Tamam, dört bin yüz.
Hesapla sen. Bunlar bunlar bir set döküm halinde.
Dumbbell'la beraber mi?
Evet, işte döküm set bunlar. Şu da var. Ee, bu da bir iki yüz lira falandır.
dört üç yüz.
Evet, ondan sonra bisiklet dahil mi hocam?
Bisiklet hayır.
<laughs> Kettlebell o kaç para? O yüz lira.
dört dört yüz.
İşte yerdir vesairedir, döşemeler, ışıklar falan.
Ya yerleri geç. Ha. Yani ortalama aletler beş milyar.
Evet.
ortalama bir beş bin dolar artık A D V.
Ama o zamanın parası.
Hayır, bunları şimdi yaptım.
Ha, ama şu o zaman sadece.
Ha, burası toplam şu an beş bin lira falandır.
Ya ilerleyen zamanlarda on milyar yakın bulacak ama tam ekipmanlı. Hoparlörü telefonda sayıyor musun?
Ne?
Dur dur.
<laughs> Hoparlörü telefonda saydın mı?
Hayır.
Danınınınınınının.
Ha, hoparlör falan o da üç yüz vardır.
Bas oğlum ha.
Hoparlör.
Kapatsana bari.
Nasıl kapanıyor?
Altında sıfır var.
Şartel.
Burada mı?
Evet o var, bir de in aşağı sol.
İyi spor yaptım.
Niye beni çekiyorsun lan? Oturuyorum ben.
Kaç aydır spor yapmıyorum? iki üç ay oldu.
Bak bilek de var ha.
Tabii tabii. O eskiden beri var.
Böyle sıkıyorsun değil mi? Şöyle yapıyorsun.
Ben ellemiyorum. Babam yapıyor onu.
Nasıl yapıyor?
Ya şöyle alıyor, sıkıyorsun.
Al göster oğlum. Al ya al ya.
Şöyle.
Onun normalde şeyi var dışında da.
Bak buran oynuyor zaten.
Soydum ben.
Mesela bir.
Bahadır şununla şey yap yerde.
Burada bir oynuyor.
Çiz sonra yere.
Yuvarlanıyorsun geri geliyor.
Ha, üstün bassın.
Buralar zaten bir süpürülenecek siz gittikten sonra.
Doğru diyor ayı. Doğru diyor. Ana oğlum bu gelmiyor ya. Bu ne lan?
Geliyor.
Aga üst göğüs bu.
Üst göz.
Bak.
Bak.
Bak hala bakıyor, üst göğsüne bakıyor. Oğlum karşıya baksana.
Ka karşıya niye bakayım oğlum ben buraya bakıyorum.
Bir de şey var. Bunu yaptın mı? Çek elini.
Yapmadım amcaoğlu. Onu buradan mı yapıyor?
Bora bu seferki
İkisini de yapıyorum.
Ciddi olamaz.
kombinimi beğendin mi? Öncekini beğenmiştin.
Dur dur.
Bu da çok harika.
Üste kaldırma yanlara kaldır şimdi.
Burger'daki.
Üst çalışmazsın.
Bu da çok harika.
Üstte.
Nasıl var kemer, kemeri de var.
Yanlara derken?
Böyle.
Kemeri de var. Ne yapıyorsun? Birini mi takıyorsun peşine?
Ya bu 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 aksesuar.
Hayır oğlum. Buradan tutup yapacaksın onu.
Aga buradan mı ters olursa ya.
Aksesuar mı?
Bu
He.
Hayır kalmıyor ya.
Bunu da beğendin mi?
İşte zorluyorsun göğsünü.
Sen, sen bir tam bir G T A karakterisin baba.
Diğeri neydi? Üstüm böyle morlu siyahlı, bir de ceket.
Morlu siyahlı evet, onda yok.
Bahadır G T A beş karakteri ise Semih G T A San Andreas karakteri. Şuna bak. Tommy Vercetti.
Bas, bas Zems.
Aga bu hareketler ne ya? Beni benden alıyor. İlk defa yapıyorum böyle. Evde bu kadar alıyor abi, ne yapalım?
Şükret lan.
Allah şükür.
Pezevenge bak, beğenmiyor.
Benim bir da, benim tek dumbbell'ım var evde. Başka bir de atlama ipi.
Buradan Semih'in
Ozan'ı boykot etmek istiyorum. Ozan'ın amına.
Buradan Semih'i boykot etmek istiyorum. Semih'in amına koyayım.
Hadi mankala. Burada keselim.
Mankala mı?
Mankal.
Mankal.
Doğrusu mankaldır.
Spor yaptık.
Evet tabii şimdi protein
Etler.
O da protein.
protein yok abicim. Kahvaltılık yulaf istiyorsanız vereyim.
Kahvaltı ettin mi?
Sen ekmeğin arasına peynir koy.
Ne oğlum buraya getirdiniz, açız aç.
Bana ne?
Nasıl yiyor ne?
Dolap boş amına koyayım. Dolapta kahvaltılık yok. Aa domates salatalık var, gel vereyim. Hayır.
Yani mangal?
Ma oğlum daha saat çok erken. on üç otuz.
Nasıl erkek? Daha çok var ama.
O zaman içeri oturalım ya.
Oğlum akşama kadar şey yapmayalım lan.
Kapat kardeşim ya.
Akşama kadar sıkıştırmayalım diyorum. Kaça kadar? Mangal bir yarım saat.